Evet, e, baylar, bayanlar, merdivenden kayanlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Abdullah. Niye fısıldıyorum? Saat. <laughs> Neyse, şimdi normal olarak geçen günkü, demeyeyim iki hafta önceki Garten of Banban videom dört yüz dört izlenmiş, altı like almış. Ben dedim yeni bölümünü çekeyim. Ama o sırada menüye girdiğimde bir olay gördüm. Arkadaşlar bu oyunun yapımcısıyla Euphoric Brothers anlaşma yapmış. O nedenden ötürü Garten of Banban biri revamplamışlar. Şimdi gidip biz de yenilenmiş haline oynayalım. Kusura bakmayın böyle ağzımı açarken şap şap diye ses geliyor. Şimdi ben bir su içeceğim. Zaten hemen başlıyor. Başlamıyor. Şöyle telefonu sessizce koydum. A S M R gibi olacak. Ama tabii ki de iğrenenler olacağı için donduruyorum. Evet arkadaşlar, suyu içtim geldim. Ekran bir baktım dik dönmüş, ben de döndürmeyi açtım. Hala bekliyoruz ve geldi. Okey, bakın burada zıplama tuşuna basınca ardından saate basabiliyoruz. Orayı güzel yapmışlar. Bu arada sanki grafiklerde de bir gelişme var. Şimdi biz bir oyunu oynayalım bakalım. Yo, aslında aynısı gibi ama geçen bölümlerde bunlar falan yoktu yani, bayağı bir arkadaşlar Garten of Banban'ı eklemişler oyuna. Euphoric Brothers'ın da zaten böyle bir şey yapması normal çünkü adamlar artık yani ne desem ünlü falan oldular. E, Roblox'ta çok oynanan bir oyun ve orada resmi bir oyunlarının olmasa da adamlara yine para kazandıracaktır. Şöyle alıyorum ve pillerimizi bulalım. Ama sanki daha iyi grafikler olmuş ama optimizasyonda sıkıntılar var. Yani az önce elime şey alıyorum. Adı neydi? Kontrolü ve gri oluyor yani. Neyse şimdi donduruyorum. Bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi ana tuşları unutmuşum bak. Yine tuşları unuttuk. Şöyle gelsen bir buraya. Artık daha hızlı bu arada. Eskiden böyle bir yere bastığınız zaman direkt gitmiyordu. Bir daha basıyorum ve tak anında. Bu iyi olmuş yani, birazcık da optimizasyonla uğraşmışlar. Duvara mı çarptı o gerizekalı?
Tamam. Şimdi kapımız bir güzel açılsın. Ne güzel bakıyor kurban oldum. <laughs> Neyse çok gülemeyeceğim. Şimdi burayı bir açayım. Tak. Direkt şuradaki yumurtaları alacağım. Bu arada yumurtaların da boyu büyümüş. Gördüğünüz üzere. Boyutları aynı Garten of Banban'daki gibi olmuş. Hem daha fazla belli oluyor hem de hitbox'ı büyütülmüş. Şurada şey var. Bunu alalım. Sonra elektriği açalım. Bununla üç oluyor. Ee, bir dakika. Seni açacağım. O bile kuşunun yanında zaten bir tane beleş var. O nedenden ötürü yumurtaları koymaya giderken şey yapacağım onu. Onu alacağım yani. Ama yine şöyle bir sıkıntı var. İki tuşa ardı ardına basamıyoruz. Garten of Banban'daki gibi. Şu an bu dört. Burada bir tane daha var. beş. O bile kuşunun yanında var. altı. Tamamdır. Bakalım o bile kuşu kaçış sahnesinde değişiklikler var mı? Çünkü o bile kuşunda hani kaçış sahnesinde çok büyük optimizasyon sıkıntısı vardı. Evet, şimdi şimdi biz buna yumurtaları verelim. Sarı kartı alacağız zaten şimdi. Ve bum. Zaten YouTube video aktivasyonunu Allah çarpmış. Dedim bari dört yüz dört izlenmiş, yazık olmasın, bunu atayım. Şimdi şöyle şuradan çağıracağım. İnşallah duvara çarpmazsın seni gerizekalı. Şuraya bir gitsen. Ben şunu açayım. Salak duvara çarptı ya. Dur şuradan alacağız. Dediğim gibi iki tuşa ardı ardına basılmıyor gördüğünüz üzere. Ya bu gerizekalı duvara çarpıp çarpıp duruyor ya. Duvarın içinde spawn oldu. Bekle dur. Şurayı seçeyim en azından. Kırar kırmaz şurayı da geçsin. Şöyle.
Tamam. Bir daha mı? Seçtim bir daha. Tamam. Artık sona doğru geliyoruz. Önceki de ilk defa oynadığım için yapamamıştık. Şimdi tek de geçelim. Bu arada Brawl Stars'ta da ücretsiz ödüller varmış. Eğer bu video izlenirse Brawl Stars videosu da gelir yani. Bunun için beş like. Seni keseceğim oğlum. Evet. Şimdi şuraları bir güzel açıyoruz. Evet. Sana basıyoruz ki elektrik gelsin. Şimdi koltuklar yukarıdan aşağı düşüyor. Benim yine aynı bug'ı yapabilmem lazım. Zaten basit. Direktle koltuk arasına gireceğim. İnşallah hala öyle bir şey vardır. Evet, gidiyoruz. Evet var. Bunu kaldırmamaları kadar çok sevindiğim bir şey yok. Tabi bu da optimizasyon sıkıntısı ama sonuç olarak işimize geliyor. Bu daha hızlı değişiyor de. Yok, aynı hız. Bu niye aynı hızla değişiyor ya? Bunu çok yavaş yapmışlar. Bilgisayarda tak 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 diye değişiyor. Burada tıkıt tıkıt. Evet şimdi az kalsın buna ay Jumbo Josh'a mavi verecektim. Renklerini unutmuşum. Şimdi zaten bunu turuncu yaptığımız saniyesinde o bile kuş da gelmeye başlayacak. Bizim direkt dolaptan turuncu şeyi almamız lazım. Hızlı bir şekilde. Aldık. Alamadık. Tamam almışız. Şimdi drone'umuzu çağıracağız. Bakayım jumpscare atmıyor herhalde buradan. Atmıyormuş. Okey. Hiç bakmayacağım ona. Açıldı an basacağım zaten, ona göre ayarlanmış. Ben buraya göndereceğim. Hadi bakayım. Açılmadı. Dibinde lan, hadi vur şuraya. Koşmaya hiç gerek yok. Yürüyerek de geçebiliriz ama ben ne olur ne olmaz koşayım şimdi. Ve bum. Evet. Geberdi o pilla kuşu. Aldık tekte. Ne oluyor lan?
Bir kasıyor ama neyse. Şimdi artık oyunu bitirmeye gidebiliriz. Ama ben bir YouTuber'dan görmüştüm. Galiba şu odaya da gidebiliyormuşuz ama nasıl gidileceğini ben bilmiyorum. Eğer Roblox'ta da bu odaya gidilmenin bir yolu varsa yazın. Olmadı ondan sonraki videolarda da onu yaparız. Şimdi şurayı bir açalım. Ne olduğunu biliyoruz zaten. Şunun altında bir tane var. Sonra onu açınca o geliyor. Duvardaki. Dur bir dakika, şurayı açmadık mı? Ha, ilk bir tane de butona basacağız. Sen şuraya giderken ben de şunun önünde bekleyeyim. Ve bu. Aa, gidemiyorum. Şimdi Jumbo Josh üstümüze atlayacak. Zaten normalde e, bölüm iki vardı ama Euphoric Brothers işbirlikleri yaptı olduğu için ikinci bölümü kaldırmışlar. Yeni ikinci bölüm gelecek. Geldiği zaman eğer bu videoya beş like gelirse onu da çekeriz. Şimdi bu arada arkadaşlar video atmamamın sebebi ödevler. Yani hocalar ilk hafta demedi, bayağı bir ödev verdi. Yani yetmiş slide atan hocamız var. Ve buraya da basıyoruz. Ya ben mor kart göremedim, o yüzden mor odaya gidilmenin yolu yok galiba. Şimdi ben ne diyeyim? Allah kurtarsın, buraya bir tane asansör sistemi yapmışlar ama optimizasyondan dolayı. Nereden çıkacak Jumbo Josh? Bu taraf mı? Tam dur bir dakika. Ha, buradan çıkıyor. Çok gerçekçi olmamış mı? Önceki kartondan yapılmış gibi. Neyse. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.